Merhaba, bu programa Yönetimde Güncel Yaklaşımlar ders kitabının üçüncü ünitesinde yer alan Yenilik Yönetimi bölümüyle başlayacağız. Programda yenilik kavramı ve ilgili kavramlar, yenilik çeşitleri, yenilik yönetimi, sağlık kurumlarında yenilik başlıklarını ele alacağız. Yenilik, yeni bir düşüncenin doğuşundan gerçekleşmesine kadar devam eden dinamik bir öğrenme sürecidir. Toplumsal yönüyle bakıldığında yenilikler önemli ölçüde toplumun istek ve ihtiyaçlarının daha iyi karşılanması ve daha rahat ve daha uzun bir hayat sürmesinin sağlanması amacıyla yapılmaktadır. Bu toplumsal yönüyle yenilikler bireylerin yaşam kalitelerinin artmasında ve daha konforlu bir yaşam sürmesinde önemli etkiye sahiptir. Yeniliğin örgütsel özellikleri ise yeniliğin tek bir defaya mahsus olmadığını, yeni olan şeylerin geliştirilmesi, üretilmesi, benimsenmesi ve yayılmasından oluşan bir süreç olduğunu ve tek aşamalı olmadığını bizlere anlatır. Yenilik bazı özelliklere sahiptir. Buna göre yenilik, hedeflenen nitelikteki çıktıların ortaya konulması için bu konuda gereksinim duyulan düzeydeki bir takım girdilerin kombine edilmesini gerektirir. Yeniliğin girdileri somut yani dokunabilen ve soyut yani dokunulamayan özellikler taşır. Yeniliğin anahtar girdisi bilgidir. Yenilik, yaratıcı faaliyetlerde bilginin kullanılmasını ifade eder. Yenilik, ekonomik değer yaratma amaçlı faaliyetlerden oluşur. Yenilik süreci karmaşık bir süreçtir. Yenilik beraberinde riskleri de getirir. Yenilikte çıktılar tahmin edilemez. Yeniliğin anahtar çıktısı bilgidir. Yenilik yaparken işletmelerin istediği bazı amaçlara ulaşmaktır. Bu amaçlar işletmeden işletmeye farklılık gösterir. Fakat özetle bütün işletmelerin en temel amacı rakiplerinin önüne geçecek sonuçlar elde edebilme fikridir. Bu açıdan bakıldığında işletmelerin rekabetçi avantajı ellerinde tutmaları, pazarda lider konuma gelmelerini ve hayal ettiği amaçlarına daha hızlı ulaşmalarını sağlar. Yenilik tek bir şekilde yapılmaz. Etki ettiği alanlara göre, yapılış şekillerine göre, neyle yapıldığına göre yeniliğin adı da değişir. Yeniliğin farklı farklı gruplandırılması söz konusu olmakla birlikte yeniliği temel olarak üçe ayırıyoruz. Etki derecesine göre yenilikler, kullanım alanına göre yenilikler ve diğer yenilikler. Bıraktıkları etki derecesine göre yenilikleri radikal ve artımsal olarak ikiye ayırıyoruz. Radikal yenilik, piyasaya daha önce var olmamış yani yeni bir ürün ya da hizmetin sunulması, yepyeni bir teknolojinin geliştirilmesi, farklı bir iş yapış şeklinin, yönetiminin veya sürecinin ortaya konmasıdır. Artımsal yenilikler adım adım yapılan bir dizi geliştirme, iyileştirme veya yeniden yapılandırma faaliyetlerini içeren çalışmaların bir sonucu olarak ortaya çıkan yenilikçilik türüdür.
Kullanım alanlarına göre yenilikleri ise üçe ayırıyoruz. Bunlar ürün ve hizmet yeniliği, süreç yeniliği ve pazarlama yeniliğidir. Ürün yeniliği mevcut durumda bulunan özellikler veya hedeflenen kullanıma uygun fonksiyonlar gözetilerek iyileştirilmiş mal veya hizmetin piyasaya sunulmasıdır. Süreç, girdilerin çıktıya dönüştürülmesinde yararlanılan faaliyetlere verilen addır. Buna bağlı olarak süreç yeniliği ise işletmenin iş süreçlerinde meydana gelen değişimler, performansı artırmak adına kullanılan yeni yöntemler şeklinde ifade edilebilir. Pazarlama yeniliği, mal ve hizmetlerin kabul edilebilirliğini artırmak veya yeni pazarlara girebilmek amacıyla ürün tasarımında, ürün yerleştirmede, ürün promosyonunda, fiyatlamada veya satış ve dağıtımında önemli değişikliklerle pazarlamaya yeni ve farklı bir yön verilmesidir. Yenilik türlerinden teknolojik yoğunluğuna göre yenilikleri iki bölüme ayırıyoruz. Bunlar teknolojik yenilikler ve teknolojik olmayan yeniliklerdir. Diğer yenilikler az önce değindiğimiz kategoriler dışında kalan yeniliklerdir. Burada başlık sayısını artırmak da mümkündür ancak diğer yenilikler için iki yenilik türünü temel olarak açıklamak yeterli olacaktır. Bunlar toplumsal yenilikler ve eko yeniliklerdir. Toplumsal yenilik, toplumun belirli bir kısmını veya çoğunluğunu ilgilendiren, faaliyetlerin geliştirilerek toplum yararına yönelik olarak uygulanmasını ifade eder. Eko yenilik temel olarak işletmelerin kullandığı kaynakların da ekonomik olmasını ve çevreye verdiği kirliliğin azaltılmasını hedefler. Yenilik yönetimi yaratıcı fikirlerin uygulanma sürecini ifade eder. İşletme içerisinde değişimi ve yeniden yapılanmayı sağlayan bir disiplindir. İşletmelerin değişen çevre şartlarını sürekli olarak takip etmek zorunda olması ve devamlı olarak buna ayak uydurmak durumunda olması nedeniyle işletmeler devamlı olarak karşılarına çıkan fırsatları araştırırlar ve değerlendirirler. Bunun yanında pazardaki büyümeyi ve karlılığı sağlamak, rekabetçi avantaj elde etmek için de yaratıcı fikirlere ihtiyaç vardır. Bu fikirlerin işletme içinde desteklenmesi, çalışanlar tarafından ortaya konması ve uygulanması gerekir. Bu da yenilik yönetimi sayesinde olur. Yenilik konusu tüm işletmelerde olduğu gibi sağlık sektöründe faaliyet gösteren işletmelerde de oldukça önemlidir. Hastaneler başta olmak üzere tüm sağlık sektörü kurumları faaliyetlerini devam ettirebilmek ve rekabet edebilmek için başta hastaların olmak üzere çalışanlarının ve paydaşlarının istek ve ihtiyaçlarına cevap vermek zorundadır. Bu cevabı etkin bir şekilde verebilmek içinse yeniliği kullanmak zorunda olması kaçınılmazdır. Sağlık kurumlarında inovasyon konusu hem sahadaki çalışanlar hem de akademisyenler ve araştırmacılar tarafından sıklıkla incelenir. Fakat sağlık kurumlarının dinamik yapısı, paydaş sayısının fazlalığı, yapılan işin insan canı gibi çok önemli bir konuyla ilgili olması ve çok değişkenli yapısı nedeniyle birçok konu gibi yenilikçilik de uygulama anlamında zorlanılan konuların içinde yer almaktadır.
Sağlık inovasyonu kavramı Dünya Sağlık Örgütü Sağlık İnovasyonu Çalışma Grubu tarafından özellikle savunmasız grupların ihtiyaçlarına odaklanarak insanların sağlığını geliştirmek amacıyla sağlık politikalarında, sağlık sisteminde, sağlık ürün ve hizmetlerinde, sağlık teknolojilerinde ve hizmet sunum yöntemlerindeki yenilikler ve iyileştirmeler olarak tanımlanmaktadır. Sağlık inovasyonu ürün veya hizmet, süreç ya da yapı olmak üzere üçe ayrılmaktadır. Pek çok sağlık uzmanı sağlık sisteminin inovasyon konusunda zirve noktasına geldiğine inanmaktadır. Sağlık inovasyonu kapsamında örgütsel, finansal, hizmet sunumu gibi yapısal ve süreçle ilgili pek çok inovasyonun yanında özellikle son beş on yılda elektronik sağlık kayıtlarından mobil sağlık platformlarına kadar pek çok gelişme kaydedilmiştir. Güncel bazı önemli sağlık ürün hizmet inovasyonu örnekleri şunlardır. CyberKnife stereotaktik radyo cerrahi sistemi, hastane bilgi sistemi, merkezi hastane randevu sistemi yani M R H S ve aile hekimliği bilgi sistemi. Bu programda Yönetimde Güncel Yaklaşımlar ders kitabının üçüncü ünitesinde yer alan Yenilik Yönetimi bölümünü ele aldık. Bölümde yer alan yenilik kavramı ve ilgili kavramlar, yenilik çeşitleri, yenilik yönetimi, sağlık kurumlarında yenilik başlıklarını ele aldık. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.